Aha burada bir şey yazıyor, bir şey yazıyor. Seni avladı yazıyor.
Ne? Bu arada hani ekler yanlış, sizi demesi lazım.
Ben yiyor zaten.
Biz mi diyor?
Arkadaşlar aynı anda 1, 2, 3. Oh.
Kanka daha fazla oynamayalım. Daha fazla oynamayalım. Ben öyle hiç beklemiyordum kanka o anı ya.
<laughs> Opera GX. Çoğu tarayıcıların başa bela problemi olan aydınlık mod Opera GX sayesinde gidiyor. Karanlık mod istemeyip fantastik böyle fantezik neon renkler istersen de seçebileceğin birkaç tane sanıp tamamen ama tamamen kendine göre renklendirebileceğin mükemmel bir arayüze sahip. GX Corner. Malum biz gençler olarak çok sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz ve oyunlarsa çok pahalı olabiliyor. Opera GX'in Opera Corner'ı sayesinde bu haftanın ya da önümüzdeki zamanlarda kesin bedava olan oyunları sizlere duyuruyor. Bunlara ek olarak da oyun hakkındaki haberleri takip edebilir, her şeyle güncel kalabilirsiniz. Diyelim ki yok efendim ben Chrome'dan nasıl geçeceğim? Yok oram buram, yok şuram, yok hocam ben nasıl geçeceğim? Hocam bir saniye sen orada kalsana ya. Opera GX'in ayarlar kısmında arama yerine aktarma yazıp karşınıza çıkacak şeye şok olacaksınız. Çünkü buradan Google Chrome'da olan bütün her şeyinizi Opera GX'inize tek bir tıkla aktarabilirsiniz. Dersiniz ki yok, yok efendim ben Google Chrome kullanırken eklentilerim var hocam. Şşş. Susuyorsun şu an. Opera GX'de Google Chrome eklentilerinde kullanabilirsin. Zaten şu anda da kullanabileceğinin garantisini veren bir video oynuyor. Bunlara ek olarak da Opera GX mobil telefonunuza indirdikten sonra masaüstü tarayıcınızla bağlantı kurabilir. Aynı işlemleri, aynı şeyleri kullanarak internette rahatça surf yapabilirsiniz. Opera GX X X. İndirme linkleri açıklama ve sabitlenmiş yorumda. Bu arada 5000 like'da bunun yenisi gelir. Şimdiden iyi seyirler, görüşürüz. Bay bay.
Şu an iyi mi?
Ana kim ne oluyor?
Sonra rap yapacağız ya sen.
Oğlum ne oldu?
Kapı çalıyor.
Kapı çalıyor, kapıyı aç ya.
Beyler selam.
Ah!
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Dün çok fazla içki içmişsiniz. Sizi otele sevk ettiler. Evet.
Oldu?
Saniye geliyorum.
Bu nasıl? <laughs> Aman Allah. Bu otel gerçekten çok belalı.
Beyefendi tamam okey ikimiz falan da maymunla alaka ya.
Siz getirdiniz. Herhalde hatırlamıyorsun.
Nasıl yani?
Biz mi getirdik?
Neyse size otelimizi tanıtayım. Şöyle odalarımızı teker teker dolaştırmak istiyorum size.
Niye ya?
Galiba müşterilerimiz rahatsız edilmeyi istemiyor.
Ben korkut.
Gelin şöyle.
Efendim galiba siz burada çalışmıyorsunuz. Bizi mi yiyorsunuz acaba?
Onlar şu an rahatsız edilmek istemiyorlar.
Onlar kim efendim?
Kimler?
Onlar rahatsız edilmek istemiyorlar. Onlar rahatsız edilmeyi istemiyorlar
Dostum
Bir dakika bir şey diyor.
bey.
bunun amacı ne? Bunun amacı ne? Olsun pislik.
Dostum bizi buradan çıkarmazsan kötü şeyler yaşayacağız. <laughs>
Beyefendi açık büfe yok mu? Hayvan gibi açın.
Açık büfe yok mu amına koyayım?
Az sonra yersin.
Bir dakika ben konuşmak istiyorum.
Siz konuşun, ben ilerideyim.
Gel gel maymun sana gel.
Dostum bu adam bizi sikiyor olmasın.
Ya bu adam biraz garip olabilir ama bence yani otel sahibidir ya.
Nereden gitmemiz gerekiyor? Tamam.
Geldik brom.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Sami geldin mi? Bir şey mi oldu?
Sıkıntı yok. Gelin benimle beraber.
Ay çok karanlık ya.
Otel yöneticimiz sizi buraya davet etti.
Tamam.
<laughs>
Dostum bu adam manyak amına koyayım.
Gelin isterseniz şöyle.
Ay ampul patladı galiba.
Buyurun. Önden
Lan.
<laughs> Nasıl?
sen gideceksin. Dur, sen gideceksin önden kuru kafa. Gir.
Girin siz beyefendi. Girin beyefendi. Girin girin. Sıkıntı yok.
<laughs> Korkuyorum lan vallahi çok korkuyorum.
Ha burada bir anahtar var. Hey.
Çekil, çekil. Anahtarı ver lan.
Al.
Buranın anahtarı, buranın anahtarı. Ah.
Evet, gelin beyler.
Aynı anda arkadaşlar 3 deyince 1, 2, 3.
O nasıl tuvalet amına koyayım?
2 3.
Aa!
İsterseniz korkuyorsanız arkadan gelebilirsiniz. Ben korkmuyorum çünkü.
Olur olur.
<laughs> Dur dur vallahi çok korkuyorum.
<laughs>
Lan. Bir nefes alıyor, bir nefes alıyor.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Ben hala anlamadım.
Aa bu ne?
It sounds me. Beni avladı mı? Bu adam.
Beyefendi bu kim? Otelinizde neden böyle ölü var?
<laughs>
<laughs> Bakın beyler bakın bu adama dikkat edelim ha cidden diyorum.
Harbi diyorum amına koyayım. Allah! Oh.
Kanka daha fazla oynamayalım. Daha fazla oynamayalım. Ben öyle hiç beklemiyordum kanka bu anı ya.
Kanka ben...
Kanka hiç beklemiyordum.
Kanka o zaman kadınla öpüştü amına koyayım.
Of kanka ben çıkıyorum vallahi yok.
Kanka hiç beklemiyordum bunu.
Yok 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 yok. Bu ne oğlum?
Neyse ben önden giderim. Sonuç olarak ben korkmuyorum beyler.
Aha burada bir şey yazıyor, bir şey yazıyor. Seni avladı yazıyor.
Ne? Bu arada hani ekler yanlış sizi demesi lazım.
Ben yiyor zaten.
Biz mi diyor?
Bir dakika bir dakika, bu adama ne oldu? Bu adama ne oldu?
Dostum İngilizce bilmiyorum.
Gelin beyler.
Ne diyor?
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben de isminizi bilmiyorum. Siz kimsiniz?
Sen söylemeyeyim ismimi. İstersen söylemeyeyim ismimi.
Lanet olsun. Lanet olsun. Tamam özür dilerim, özür
Dostum
İstersen söylemeyeyim
dilerim, özür dilerim.
bu adam kim amına koyayım?
ismimi. Timing'e bak, tam zamanında amına koyayım.
<laughs>
Gerizekalı beni takip et.
Kanka ne oluyor, kanka ne oluyor, kanka ne oluyor?
<laughs>
Nerede bu adam amına koyayım ya?
Siz nasıl geldiğinizi hatırlıyor musunuz bu otele?
Ben gelmedim oğlum. En son alkol içiyordum. Yeni rakı içiyordum. Kaçak buradayım.
Oğlum ben de yüzüyordum Aqua Park'ta. Aa niye bakıyor bize öyle?
<laughs> Bu adam kendine çok emin yürüyor. Kesinlikle bu adamı takip etmeliyiz.
Beyefendi çıkış yolu nerede? Beyefendi ışığı açar mısınız?
Evet. Efendim lütfen ışığı açar mısınız?
Size söylemiş miydim?
Neyi?
Neyi?
Illuminati'ye çalışıyorum.
Orospu çocuğu sen kimsin?
Orospu çocuğu. Sen kimsin lan?
Ama Müslümanım.
O zaman tamam sıkıntı yok.
Siktir.
Domuz eti yiyor musun?
Ha, tamam o zaman aynen.
Devam edelim.
Domuz eti yiyor musun?
Hayır, hiç kullanmadım da.
Alkol içiyor. Alkol.
Alkol içiyor musun?
Yok, ben alkol kullanmıyorum ya.
Ya dönerken yine bir şey olacak ya.
Seni çıkalım buradan. Yok maymun sıkıntı yok ya bu adam bir Müslümanmış.
Yok yok.
Acaba siz bu otelde kaç yıl çalışıyorsunuz ben anlamadım. Yani ana ne oluyor?
Ananın amı.
Ne oluyor?
Patron!
<laughs>
Patron!
Patron kim?
Patronum. Onunla çok yakınız şu an.
Nasıl yakınız ya?
Buyurun arkadaşlar.
Ha otel diyor.
Benim anamı sikseler buradan gitmem bu arada.
2 yıldızlıymış otel.
Ay bu ne be?
3 yıldızlı dostum yalnız. 3 yıldızlı.
Üçüncüsü nerede?
Anlamında.
Orospu çocuğu.
Arkadaşlar aynı anda 1, 2, 3. Bu sefer gitmeyin orospu çocuğu.
Hadi.
1, 2, 3. Ya sikerim önden gidiyorum ya.
Siz ya. Çekil ben önden gidiyorum ya.
Ben...
Arka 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 arka.
<laughs> Arka.
Biri osurdu mu?
Kapı açılmıyor, kapı açılmıyor.
Kapı kilitli. Kapı kilitli. Anahtarı ver orospu çocuğu. Nereye gidiyorsun amına koyayım?
Adam siklemiyor bize.
<laughs>
<laughs>
Burada bir yer var, burada bir yer var, burada bir yer var. Gelin. Burası var mıydı?
31 72.
Vardı. Burası buraya.
Neredesiniz?
Onunun amına koyayım.
Neredesiniz? Peki.
Burası var mıydı?
31 72.
Vardı. Burası buraya.
Neredesiniz?
Onunun amına koyayım. <laughs> Ya.
Ananı sikeyim. Gördünüz mü?
Ne oluyor?
Kapı açıldı, kapı açıldı.
Sizi kardeşimle tanıştıracağım. O da burada kalıyor, evet.
Nasıl bir şey?
Sizi şu ileride sol tarafta bekliyor olacak.
Ha, tamam.
Ama bekleyin, beni görmemeli.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum.
Oh be sonunda gitti oğlum.
Lan nereye gitti bu adam?
Gitsin gitsin ya. Deli amına koyayım.
Amına koyayım ben bu adama bakacağım, bu nereye gitti? Lan bu ne?
Lan.
Ronaldo'ya hız lazım.
Ya.
Ronaldo beklemiyor bizde. Ronaldo'ya hız lazım.
Koşun. Evet, başından beri bu adamı arıyordunuz. Patronumuz burada kalıyor.
Ananı sikeyim.
Az sonra yanınıza gelecek. Siz burada bekleyin isterseniz.
Sen de mi Illuminati şeysin, üyesisin?
<laughs>
Illuminati üyesi.
Ben değilim.
Ha iyi bari tamam. Müslüman mısın?
Müslüman mısın?
Çocuğu.
Evet, cami yaptırdım.
Of, sevabın çok fazladır ya.
Herhalde ya.
Çok soğukkanlısın.
<laughs> Hoş geldiniz otelime.
Ananı sikeyim, V for Vendetta.
Dondum.
Yaşasın devrim. Evet, telefonu açalım gelin. İsterseniz misafirlerimizden biri açsın.
Kanala abone olun diyor.
Nasıl yani?
Hangi kanala? Hangi kanala?
Monçe'ye abone olun diyor Monçe'ye.
Bu ülkenin anasını Pepsi içenler Senin ananı sikerim ha.
Bu ses ne? Bu ses ne?
Sıkıntı yok beyler.
Ya ben gözümü kapattım.
Oyun istiyor oyun.
Bak bu kadın az önce de vardı.
Monça Mono.
Ananı sikeyim.
Okudum çocukları.
Bak bu kadın az önce de vardı. Ananı sikeyim.
Monça Mono.
Of çok korktum ya.
Hanginizin ismi Monçay? Hanginizin ismi Monçay? Birinizin ismi Monçay öyle dediler.
Benim ismim Monçay.
Senin ismin ne?
Aman tamam. Benim mi?
Ya kanka benim ismimi soy ismimi veriyor. Vallahi oynayamayacağım ha.
<laughs>
Ha.
Evet, önden Monçay'a girecekmiş. Yukarıdan Hamdi Bey öyle dedi. Buyur.
Hamdi Bey. Girdim.
Beyefendi sizin oteliniz nasıl bir yer amına? Herkes intihar etmiş, herkes ölmüş.
Kaça tarifemizden? Hangi tarifemizden aldınız?
Beyefendi ben Magnum yedim böyle bir tane. Twister yedim, Twister pardon Magnum diye çok pahalı bir şey söyledim. Twister yedim ben beyefendi.
Bir şey
Bir dakika, bir dakika, telefonum çalıyor. Bir saniye.
diyeceğim. Dinle dinle gel.
Alo. Evet, onları getirdim.
<gasps>
3 kişi, bir orangutan. Pis kokuyor orospu evladı. Evet.
Sana dedi, sana dedi.
Orospu çocuğu.
Kanka şey yapıyor ha.
Tamam. Selamünaleyküm beyler.
Sikeceğim.
Aleykümselam. Kimle konuştun?
<clears throat> Şöyle yanına yaklaşayım da senin.
Kimle konuştun?
Kimle konuştun?
Biri aradı ya.
Burada bir yer var ama.
Bu arkadaşı benden uzak tutabilir misiniz ya? Pis kokuyor da bok kokuyor orospu evladı.
Ki. Niye öyle dedin ki arkadaşımıza?
Oh be lan.
Buradan
Orospu'nun çocuğu seni.
Ay gaz var.
gaz çıkıyor. Bir şey diyeceğim, bir şey. Sağ tarafı seçerse Müslüman, sol tarafı seçerse yalan söylüyor. Nereye gidiyoruz? <gasps>
Orospu evladı.
Sigara içmeyin ha aman.
Aman ne olur ki istek pat.
69 TL cezası var ona göre.
Kaç euro yapıyor?
1.
Hangi yılın döviz kuru bu?
2024.
Abi burada bir şey var. Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Burada bir şey var.
Orada bir şey diyeceğim.
Burada bir şey var. Lanet olsun burada bir şey var. Beni bu otelde hiçbir güç atamaz. Ben bu otele beleşe geldim. Vallahi.
Evet girelim bakalım.
Evet.
Girin beyler.
Moche sen gir, senin videon. Gelin böyle. <laughs> Şuraya bak.
Çok boş orası, ben oraya girmem.
Şuraya bakın.
Ayna var, ayna var, ayna var. Ayna var.
Ayna mı bu?
O da yakışıklıyım bu arada.
Allah!
Ananı sikeyim.
Oy! Onun amına koyayım, bir
Gördün.
Bu ne amına koyayım, bu ne?
dakika. Çünkü kendimden korktum.
O kimdi bu arada beyefendi?
Ananlamı.
Sizin ben burada duvar kağıdınızı sikeyim. Böyle duvar kağıdı mı olur? Ayak sesi geliyor.
Şşş. Vallahi gerildim.
Lan biri geldi.
<laughs> Moche önden. Evet buralarda bir yerlerde birisi var.
Gelin bakalım.
Bu arada o 36 numaraydı, ben duydum.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, o neydi?
Sonunda amına
Hadi.
Yaşasın ya.
koyayım ya. Yaşasın oley.
Gelin gelin gidelim. Hani tam hani otel 2 yıldız da.
3 yıldız.
Nasıl 3 yıldız?
3. Biri
Üçüncü.
3 nerede beyefendi?
orangutanın anasından bunda.
<laughs> Herkes bu espriyi nereden biliyor?
<gasps> Oğlum çok korktum lan. Solda el vardı.
Ya yalan söyle lan.
Gel diyordu kanka. Yemin ederim gel yaptı. Allah çarpsın.
Yalan söyle, yalan.
Maçı önden git.
Ay bu için niye sikim otelinizde beyefendi nasıl 3 yıldız?
Onun amına koyayım. Of.
Şey önden git. Böyle parmağıyla gel yaptı.
Sağda bakın, sağda K var.
Aa oldu bak oldu. Bir şey oldu buraya.
Oldu oldu.
<laughs> Bu nasıl bir benzerlik amına koyayım. <laughs> Şunun tipine bak. Ananı sikeyim.
Asansör açılmış.
Asansörde birisi ölmüş.
Ay biri ölmüş. Hayır bakın bakın bir şey buldum.
Bıçak bıçak.
Bu ses ne?
Çekil, bıçaklayacağım, bıçaklayacağım şunu, bıçaklayacağım.
Abi bu arada bulamayız ya.
Nerede o?
Ah!
Lan ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Gelin gelin çıkın.
Cellat geldi.
Cellat geldi gel.
Bu kent mi?
Yapamayacaksın diyor.
Nasıl oğlum?
Yapacağız orospu çocuğu. Ben de sizin tarafınızdayım artık.
Sen kime çalışıyorsun?
Guzum sen kimsin amına koyayım ya? Bro bu adam herkesi satıyor amına.
Dostum sen kimsin? Çabuk söyle.
Ay Yıldız'ım Görkemcan 19.
<laughs> Sercan sen misin yoksa? Sercan Başkan.
Yok. Geldi.
Bu levyeyi bence şeye sokacağız, bu şeyin olduğu yere.
Bir dakika dur.
Evet oraya gideceğiz gelin.
Sola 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 sola, burasıydı burasıydı.
Ben gidiyorum. Öteki epik arkadaşım takım arkadaşım gelecek. Allah'ım yarabbim. Selamünaleyküm beyler.
Beyefendi siz kimsiniz?
Ananı. Lan bu kim?
Gelin gelin. Gelin gelin, ben burayı çok iyi biliyorum. Korkmayın korkmayın.
Gelip böyle.
Üstten girmemi tadı. <laughs> Otelimiz 3 yıldızlıdır.
2 yazıyordu.
Biri orangutanın arasında bunda.
Herkes biliyor ya.
<laughs> Vallahi herkes biliyor.
Buyurun önden girebilirsiniz.
Demek ki o ne ya?
O nasıl?
Kaç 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 kaç
Oh!
Alın geri kaç, geri kaç.
geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç.
<laughs>
<laughs> Beyefendi siz niye güldünüz ya? Gelin gelin sıkıntı yok, ben görmedim yani.
Çok komik ya. Evet, yavaş yavaş açılıyor odaların kapıları gördüğünüz gibi.
Ananı.
Gelin buyurun.
Burası bizim geldiğimiz ilk oda değil mi?
Katil odası burası arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey açıklamam lazım. <laughs> Aslında siz
Nedir?
Ay.
öldünüz.
Nasıl yani?
Aslında siz şu an öldünüz.
O ne lan? Allah! Ananın amına koyayım.
<laughs> Dandini dandini dastana, danalar gibi Montana.
<laughs> Ne oluyor ne oluyor? Bu adam çok korkunç.
Bol bastacı sana.
Ay. Run.
Run diyor, run diyor.
Nerede?
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Arkada geliyor.
Arkamıza geliyor,
Ananı sikeyim, ben
Arkada.
arkamıza geliyor, kaç kaç.
bu çocukları.
Kaç kaç. Geliyor hala, geliyor hala, geliyor, kaç.
Çok kötü kanka ya.
Koş koş.
Onları hiç sevmiyorum. Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız?
Devam devam.
Yakaladım.
Ay! Oh.
Tamam kanka yeter. Ben çıkıyorum.
Yeter kanka, sikerim bu videoyu ya.
Kanka
Amına koyarım videosunu sikerim.
Kanka yeter vallahi yeter.
Harbi yeter kanka, boşver.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Portakalı soydum başı.